Harvey Henderson Willcox sıradan bir Amerikan kasabasında doğduğunda kimse onun bir gün dünyanın eğlence başkentine isim vereceğini tahmin etmiyordu. Sessiz, dindar ve çalışkan bir ailede büyüdü. Yakalandığı çocuk felci nedeniyle bir bacağını kullanamadığından bastonla yürümek zorundaydı. Bu durum onu içe dönük biri yapsa da hayal kurmaktan alıkoymadı. Fiziksel engeli nedeniyle bedenen yapılacak işlerde çalışamayacağını bildiği için yazı yazma ve resmi evraklar düzenleme konusunda kendini yetiştirdi. Daha sonra taşındığı Kansas'ta bir süre noter olarak çalıştı. Bu arada evlenmiş ancak adeta canı kadar sevdiği eşi yakalandığı hastalığa yenik düşmüş ve tüm çabalara rağmen hayatını kaybetmişti. Bu ölüm Wilcox'u perişan etmişti. Hayatındaki tek dayanağını yitirmenin acısını bastırmak için kendini tamamen işine verdi. Bu sırada tapu kayıtları da tutmaya başlayan Wilcox, farkına varmadan emlak piyasası hakkında detaylı bilgi sahibi olmuş ve birkaç sene içinde bölgenin en çok tanınan emlakçısı haline gelmişti. Üstelik hiç tahmin etmeden girdiği ve çok başarılı olduğu bu sektör, onu yüklü miktarda bir para sahibi de yapmıştı. Ancak o, bu parayla lüks ve rahat bir hayat yaşamak değil, yıllardır kurduğu hayalini gerçekleştirmek istiyordu. Son derece dindar olan Wilcox'un hayalinde, tamamen kendi gibi Hristiyanların yaşadığı, doğa içinde ve alkolün yasak olduğu bir kasaba kurmak vardı. Bu arada yaşı ilerledikçe ibadetine çok daha fazla zaman ayırır olmuştu. Bir gün sürekli olarak gittiği kilisede Daida Hartel ile tanıştı. elli yaşını geçmiş olan Wilcox, kendisine yakınlık gösteren bu genç kızın konuşmalarından ve inançlı yaşamla ilgili fikirlerinden çok etkilenmişti. Günlerce süren uzun konuşmalardan sonra evlenmeye karar verdiler. Wilcox daha önce kimseye söylemediği hayalini yeni eşine anlatmış, genç kadının gözlerinin sevinçten parladığını gördüğünde çok mutlu olmuştu. Evet, onun hayalindeki bu projeye, kendi gibi aşırı dindar olan genç ve idealist eşi Daida sadece destek vermekle kalmıyor, bir an önce bunu gerçekleştirmek için adım atmaya teşvik ediyordu. Çift bin sekiz yüz seksenlerin başında Los Angeles'a taşınma kararı aldı. Zira o zamana dek tarıma dayalı bir kent olan Los Angeles'ta demiryollarının gelişiyle birlikte büyük bir emlak patlaması yaşanmaktaydı. İşte buradaki gelişim Amerika'nın hatta dünyanın birçok yerinden yeni yerleşimcileri çekiyor, şehir bir cazibe merkezi haline geliyordu. Bindikleri trende yolculuk boyunca kuracakları cennetten bir köşe olan kasabalarıyla ilgili düşüncelerini birbirlerine anlatıp durdular. Hemen her detay düşünülmüştü de bu kasabaya ne isim verilecekti?
Dayı da kocasına, yaşlı bir kadının uzun yıllar önce Almanya'da görüp kendisine anlattığı bir çiftlik evinden bahsetti. Bu öylesine güzel bir evdi ki bütün bölgede dillere destan olmuştu. İşte bu evin adı Hollywood'tu. Holy İngilizce'de kutsal ağaç demekti ve özellikle Avrupa'daki Noel geleneğinde şeytanı uzaklaştırdığına inanılırdı. Wood ise odun, tahta anlamı taşımaktaydı ve hem doğaya dönüşü hem de saf, sade, Tanrı'ya yakın bir yaşamı simgeliyordu. Üstelik söylerken kulağa da çok hoş gelmekteydi. Evet, hayallerdeki yerin ismi de bulunmuş, dahası yıllar boyu düşlenen projenin amacına da çok uygun bir isim konulmuştu. Willcox bin sekiz yüz seksen altı senesinde Los Angeles'ın batısında geniş çayır ve portakal bahçeleriyle kaplı yüz altmış dönümlük bir arazi satın aldı. Şehre uzak, sessiz ve ıssız olan bu araziyi eşine hediye eden Willcox, aynı zamanda ona hayallerini gerçekleştirme fırsatını da sunuyordu. Bu geniş arazi bin sekiz yüz seksen yedide Hollywood Mahallesi adıyla kayıtlara geçti ve bin dokuz yüz on senesinde ise resmen Los Angeles'a bağlandı. Dindar çift artık hayallerinin gerçekleşmesi için büyük bir adım atmış, tüm sakinlerinin dindar ailelerden oluşacağı mahalle, tıpkı hayallerindeki gibi içki, kumar, zina gibi kötülüklerden uzak bir yaşam alanı olarak tasarlanmıştı. Evler geniş bahçeli, sokaklar ağaçlıklı, her şey sade ama düzenliydi ve en önemlisi hiçbir yerde bar ya da içki satan mağazalar yoktu. Onlar tüm bu detayları bir bir hayata geçiriyordu fakat kaderin de başka planları vardı. Projenin babası Harvey Willcox, yakalandığı hastalığı atlatamayarak elli dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. Geride sadece bir yaşına gelmeden ölen tek oğulları Harry'i kaybetmenin acısıyla yanmış bir eş ve Hollywood hayalini bırakmıştı. Dayı da kocasının ölümünden sonra da projeye sahip çıktı. Ancak şehir büyüyor, yeni insanlar geliyordu. Herkes dindar değildi ve çoğu kişi eğlence, en azından çevresinde boş vakitlerini geçireceği ve içki içeceği barlar istiyordu. İşte bu önlenemez talep tüm planları alt üst edecek, mahalleyi çok farklı bir geleceğe sürükleyecekti. bin dokuz yüzlerin başında New York'ta öbeklenen Amerikan film endüstrisi büyük zorluklar yaşamaktaydı. Zira Thomas Edison'un başta kamera olmak üzere tüm film ekipmanları üzerindeki patent baskısı sektöre hiç nefes aldırmıyordu. Edison'un şirketi, kendisinden sonra icat edilen kamera ve film gösterim cihazları için patent ihlali gerekçesiyle çok sayıda dava açmıştı. Öyle ki, teknik olarak icat etmediği cihazlara bile benzer bileşenler içerdiği gerekçesiyle dava açıyordu. Bu endüstride yeni icat edilen her cihaz için benim icadımın bir kopyasıdır diyen Edison, sektörü adeta kilitlemişti.
Film çekimlerinde kullanılan her cihaz için Edison'a telif ödemek zorunda kalan film şirketleri büyük maddi kayıplar yaşarken, bazıları ise sektörden çekilme kararı alıyordu. Üstelik New York o dönemki ışığa hassas çekim ekipmanları için uygun bir bölgede değildi. Ayrıca orman ya da çöl sahnesi çekilmesi gerektiğinde bu uzun seyahatler gerektiriyor ve aşırı maliyetli oluyordu. Evet, henüz doğum aşamasında olan Amerikan film endüstrisi adeta kaçacak yeni bir yer ararken tam da istenilen bölgenin Kaliforniya Los Angeles olduğu keşfedildi. Hakikaten burada güneşli hava, ucuz arsa, açık alanlar, çöl, su, orman her şey vardı. Üstelik burada hem Edison'un telif zulmü yoktu hem de vergiler alabildiğine düşüktü. bin dokuz yüz yedide Los Angeles'a ilk film şirketleri geldi. bin dokuz yüz onda Hollywood'da ilk film olan In Old California çekildi. bin dokuz yüz on birde Nestor Motion Picture Company adında küçük bir stüdyo, Wilcox'un kurduğu dindar mahallenin tam ortasına açıldı. Çok geçmeden peş peşe başka yapımcılar da geldi. Stüdyolar kuruldu, aktörler taşındı, restoranlar, barlar ve sinemalar doğdu. Tanrı belki farklı bir plan yapmıştır diyen Daida Wilcox bu değişime direnmedi, hatta Hollywood'un büyümesini destekledi. Buraya gelen şirketlere arsaları bağışladı, kilise ve okullar yapılmasını destekledi ve bölgeyi ileride gelen sinemacılara açık hale getirdi. bin dokuz yüz yirmilere gelindiğinde dindar kasaba Hollywood artık dünya sinemasının başkentiydi. Sessiz filmler, yıldızlar, devasa stüdyolar, lüks oteller ve kırmızı halılar. İçinde olmayan tek şey Harvey Wilcox'un hayaliydi. Ama adı sonsuza dek yaşamaya başlamıştı. Bu hayalin ortağı Daida bin dokuz yüz on dörtte öldüğünde Hollywood çoktan yirmiden fazla stüdyoya ev sahipliği yapıyordu. bin dokuz yüz on beşte ise Amerikan sinemasında müthiş bir başarı elde ediliyor. The Birth of a Nation, Bir Milletin Doğuşu adlı film on bir milyon dolar gişe rakamı yakalayarak tarihe geçiyordu. İktisatçıların hesaplamalarına göre bu miktar günümüz parasıyla bir virgül sekiz milyar dolara eşti ve dünyadaki tüm gözlerin artık Hollywood'a çevrilmesine neden olmuştu. Harvey Wilcox bir sinemacı değildi. Hatta hayali sinemada değildi. Ama o araziyi alan, o ismi koyan ve o yolu açan kişi oydu. Evet, bu dünyada bir cennet kurma hayaliyle yola çıkan Wilcox'un bu hayali bambaşka bir yere evrilmiş, bir asırdan fazla süre yüzlerce insana şöhret kapılarını açmış, dünyada yüzlerce milyar dolarlık bir endüstrinin oluşmasına bilmeden de olsa ön ayak olmuştu. Bugün milyonların izlediği filmler, Wilcox'un bastonuyla yürüdüğü sokaklarda çekiliyor, adı yıldızlarda değil ama sokaklarda yaşıyor.
Henüz birkaç ay önce başladığımız kanalımız sayenizde büyüyor. Bize destek olmak için lütfen beğeni tuşuna basıp abone olup, bildirimleri açın ve birkaç kelimeyle de olsa yorumlarınızı esirgemeyin. Böylece bizi çok daha fazla teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.